Evet arkadaşlar, ben Güneş. Ya arkadaşlar bazen şey yapamıyorum. Neydi? Ha, e, e, CapCut'tan ses yapamıyorum arkadaşlar. Hata verip duruyor, anlamıyorum. Ama yemin ederim ki hata veriyor. Yalan söylemiyorum. Hata veriyor. Hmm. Ben neden hata verdiğini bilmiyorum bunun. Ama neyse. Ee, şimdi arkadaşlar bakın şu e, eleştiri tepki veriyoruz. Bakın.
Başladı mı? Tüküreyim ya. Dur nasıl şey edeceğim? Değişemem. Anlayabiliyor musun canım benim? Tamam.
Seni küçük çocuklar izliyor, örnek olmaman gerek.
Evet. Ya örnek olanlarda sıkıntı var. Ben örnek olun diye bir şey demiyorum. Beni sadece
Ben gerizekalı. Arkadaşlar ya bu hmm, kaç yaşında bilmiyorum. Ama yani inşallah yakın kanalı kapatılır. İşte veletlerden abone kasıyor bazen. Ee, neyse arkadaşlar CapCut'tan ses, kendi sesimi maalesef yapıyorum. Yani Mobizen'den yapıyorum bunu bir de. Ama neyse e, uzun video yani Shorts'tan yaparım arkadaşlar. Uzun video ile yaparım yaparım mı bilmiyorum pek. Neyse ama yapmayı deneyeceğim. Yarın gelebilir belki.
izliyorlar. Bu kadar basit yani.
Zaten sen ne zaman canının istediğini çektiğinde linç yiyorsun.
Allah Allah. Bu aralarda kimin yüzünden linç yedim acaba?
Sende de böyle bir sorun var, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ya bu kız mal mı? Bence bu kız hmm, arkadaşlar ben genellikle on yaşıma geçtim. Bence bu kız ee, kaç yaşında tahmin edeyim. on üç yaşında falandır. Ya velet işte. Arkadaşlar bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor. Catalina'nın sesiyle aynı gibi sanki.
Yok.
beş.
Beş.
Direkt baştakileri
Eski videolarım yani yani kend-, ben benim cringe bulduklarımı <coughs> biraz geç izledim ama ne yapalım artık.
<coughs> O nasıl bir öksürük ya? <coughs> Erkek erkekler normal yapıyor ama kızlar yani kızlara bir şey diyemiyorum artık. Ya oğlum bu kanal mal mı ya?
Geç.
koymakla uğraşmadım çünkü ma beş.
Hatta dislike atayım. Ben dislike attım, haberiniz olsun. Bildireceğim bir de bu kanalı.
Direkt baştakilerin hepsini silseydin ya, zaten olumsuz örnek oluyor.
Oğlum bu yorum ne amına?
Altıda bir şeycik yok.
Evet yok.
Bu gönderi dışındaki diğer gönderilerini videoya koymakla uğraşmadım çünkü.
Arkadaşlar bu videoyu Bay Jüpiter'le aynı yapıyorum. Valla Bay Jüpiter bana kızmasın. En büyük gezegenim diye. Ama arkadaşlar kap CapCut'tan yapmaya başlayacağım. Ama yapabilirsem inşallah. Bir de e, güneşe gözler eklemek birazcık zor olacak.
Uğraşma.
Mantık aynı, farklılık yok.
Allah. Allah Allah. Yemin et ya.
Son olarak da benim YouTube'daki kendisiyle
Sonraki videoda cringe Brawl Stars sana dediğim bu kız. <laughs> Pardon pardon pardon.
Fotoğraflara geçiyorum.
Çünkü ben özgür bir insanım. İstediğimi yaparım.
Abicim Neptün'e mi geldin? Kafayı yiyeceğim.
Yani herkes özgürlüğü hak eder. Tabii bazılarınız yapamıyor falan filan. Bir saniye geliyorum. Cidden eleştirilerin hepsi aynı. Hala aynı mantıkla yürüyor.
Ya abi kızın öksürmesi beni e, benim e, öksürmem yani korkuttu. Abicim bak aslan kükremesi gibi. <laughs> O nasıl bir öksürük ya? Ya CapCut'tan ses yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yapabilirsem. Tabi. İnşallah yapabilirsem tabi. Hadi bakalım. Ezan okuyor. Tam sırasında ezan okunuyor. Bu ne ya?
Eğer antinin bunu izliyorsa yani yürüyün gidin size. Sizinle uğraşacak zamanda bulamam. Kusura bakmayınız. Bir on dört yaşındaki ne hal
Arkadaşlar benim bir e, büyük bir tane e, kuzenimin ablası var. Onun sesine benziyor. Vallahi bak. Vallahi.
düştünüz. Mutlu musunuz ha? Mutlu mu?
Bu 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 abi yayındakiler kendini cringe e, sanıyor. <laughs> Abi vallahi bu e, Dilan doksan iki bin abone kasmış veletlerden. Her şey yüz abone olmaya çalışıyorum, inşallah olurum da. Neyse. Hadi devam.
Hem bir de alakasız ama doğum günüm yaklaşıyor, az kaldı.
gördün.
Bana ne oğlum doğum gününden.
Artı olarak velet kitlen senin birkaç gün önceki yüklediğin videoda bana karşı boş boğazlık yaptı.
E kardeşim kitle için eleştirmene gerek.
Ya bir şey diyeceğim. Böyle videolar ya yaparsan gerçekten gaylenmeye başlarsın ya. Gaylenmeye derken her gay e, şöyle yapılır, şöyle çıkmış. Every diyorlar ya bazıları. E, hatta Skibidi Toilet kırk dokuzda um, T V Woman Every dedi ve gay çıktı.
O yüzden T V Woman gay diyelim yorumlara. Hashtag T V Woman gay diyelim. Bir de hashtag gay Dilan diyelim. Bu YouTube'da yayılsın.
Bana da kitlem onu bir şey yapmış diye mi eleştirmiş? Orasını tam <clears throat> net bilmiyorum. Hı. Hı.
Bilgin olsun. Bir tane daha yanıt vermişti. Onu da göstereyim.
Hı. Hı, evet, ne vermişim?
Ok yapalım, linç yersin en
Evet, doğru söylüyorum. En fazla linç yersin yani. Zaten
Bak birazdan kanalı repo, reportlayacağım yalnız. Sen de linç yiyeceksin. Ya e, linçlemeyeceğim de bunu. Kanalını reportlayacağım. Yani bildireceğim işte. Hatta bildireyim. Ben nereden geldim? Kullanıcıyı bildir. Evet, bildireceğiz. Çünkü mal mal videolar yapıyor. Ne yapabilirim?
Ses deneme bir iki üç.
Arkadaşlar kendisi zaten gay. Videoyu çok dürüst bir şekilde yaptım. Lütfen nazik olun. Aynı böyle diyor ya, mal bu. Beşinci sınıfa yakına geçeceğim. Ama beşinci sınıfa çok az kaldı. on yaşındayım ama daha beşinci sınıfa geçmedim ben. Arkadaşlar genellikle ben bazı videoları e, bir yıl önce yapıyorum. Bir yıl önce dokuz yaşındaydım ama şimdi on yaşındayım. Nasıl bir şey bu ya? Neyse. Devam.
Hepinize selam, hoş geldiniz.
Hippie dizisiyle hoş geldin. Abi. Bilgecan Dede'deki hani böyle cadılar, cadı vardı ya. Ondan. Ay. Arkadaşlar bir yere gittim geldim. Hadi bakalım.
Ciddi söylüyorum. Bu arada eleştiriler çok izleniyor. Çünkü herkes benim üzerime. Hmm, senden prim kalsın. Evet işte ya. Eleştiri primden başka hiçbir şey değil. Bak.
Ayrıca bak şuradakiler anti Neptün, anti Neptün. Ayrıca yayındakiler de e, neydi? Gay. Yayındakiler de gay. Çünkü eğer M R S Dilan e, böyle videolar yapmaya <laughs> devam ederse gay olur. If we derse ama. Ben sadece örnek aldım arkadaşlar. Gay değilim yani. Hadi bakalım.
Bozkurt eleştirsin, Klaus eleştirsin. Başka kimse eleştiri yapmasın. Ciddi söylüyorum. Ama benim eleştirim karakter.
Ya sen bebek gerizekalı. Neptün'e beyin lazım chat, beyin lazım chat. <laughs> Arkadaşlar bu Ronaldo fanlarına ne diyeyim? Ronaldo fanıyım ama bak e, Neptün'e beyin lazım chat. Ayrıca ya bunlar mal, yemin ediyorum mal. Bunlar yemin ederim mal. Ya e, yayındakilere diyorum, Neptün'e falan demiyorum. Ama neyse arkadaşlar, bu kadar videomuz bu kadar da. Umarım video beğenmişsinizdir. Sağda solda. Ya. Neyse son, eğer bu video bitince e, sonda bir video çıkarsa izleyin. Görüşürüz, bay bay.